Sevgilim başkasıyla öpüşse ben de gider onun öpüştüğü kişiyle öpüşürüm. Dolayısıyla sevgilimle dolaylı yoldan öpüşmüş olurum. Görüyor musunuz ne kadar da intikam almayan, meyilli olmayan, hala sevgilisine aşık bir bireyim. Onun var ya ciciklerini patlatırım, ciciklerini. Lan oğlum hayır.
Aa, özür dilemene bile gerek yok aşkım benim, hiç önemli değil. Tabii ki kızmadım, ben biliyorum seni. İçerisi loş diye sen ben zannettin onu. Safsın ama şimdi biraz. Hem niyet önemli, sen burada öpüşmedikten sonra hiç önemli değil. Çocukların yanına gidelim, onlar da benimle godoş esprisi yapıyor, görmen lazım alemler.
Bu başlığı açan kardeşim hakkında muazzam bir tespitim var. Hani bu internette izliyorsunuz ya, ben izlemiyorum. Eş değiştirmeli swingerlar falan. Sen düşkünsün. Sen düşkünsün. Sen
İşte böyle beyin fırtınası yapabileceğimiz başlıklar görmek güzel. Biraz modern olun. Şu at gözlüklerini bir çıkartalım. Kızın canı o an onu öpmek istemiş yani. Ama kafayı karıştıran bir soru var. Neden hala benim sevgilimken bunu yapıyor?
<laughs> Selam. Oo, <laughs> sakın ayrılmayın, ayrılmayın. Dur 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 dur. Dur. Yapışık kalın, dur. Dur şöyle. Ay, ne oldu? Dişleriniz birbirine mi girdi? Bakayım. Ay ne güzel işte, bak sonsuza kadar ayrılmazsın. Hadi defolup gidin şimdi.
Ne yaptın? <laughs> Gerçekten mi? Oha çok harika. <laughs> Tamam, ciddi olacağım. Ben kıskanç bir insan değilim. Sonuçta modern bir çağda yaşıyoruz. Ay onlar da birbirlerine sevgilerini o şekilde aktarmışlar. Ha ne yapardım? İkisini birden öperdim herhalde. Çünkü öpmek göreceli bir kavram bence.
İzlerim. Çok güzel izlerim. Ondan sonra en kısa temin edebileceğim yoldan kezzap alırım. Sonra gırtlağına dökerim. Sonra tekrar öpüştürürüm. Ama tabii niye böyle bir şey olsun?
Ya öpüşsün ne olacak ki ya? Şurada 2016'ya gelmişiz abi çok. Biraz geniş olun ya. Öpüştüğü o dudakları var ya, ekmek bıçağıyla kesiveririm. Ekmek bıçağıyla keserim.
O beni seviyor bir kere, tamam mı? Kalbi bendeyken ben bunu sorun etmem. Bana dokunmaya kıyamadığı için ihtiyacını başkalarıyla <laughs> gideriyor olur. Of. Bu gavatlık seviyesi mevcut mu?
Yok be gülüm, o benim sevgilim değildir ya. Oo. <laughs> Gün geçmez bir kalp krizi. Memnun oldum ben yakından. Hiç şerefsiz görmemiştim. Kafada herhalde o şarkı çalar. Sonra aman siktim çocuk, onu öldüreceğim. Bang.
Tam öpüşmeye başladıkları sırada saçını şöylemesine çekerim. Zaten çocuk şu şekilde kalacak. Lastik gibi bırakırım. Kafalar birbirine çarpar. Sonra giderim anasının evine. Benimle sevgiliyken başka bir erkekle öpüştü derim. Babasını arar söylerim. Muhteşem bir çocuk yetiştirmişsiniz derim. Giderim.
Sevgilim başkasıyla öpüşse ne yaparsın? Ne yaparım? İnsanlar boşu boşuna katil olmuyorlarmış demek ki diye düşünürdüm herhalde ilk olarak. Şey yapardım ya, internet açardım. Google'a girerim. En acılı işkence yöntemleri ve nasıl Çin işkencesi yapılır, enter.
Helal sana be. Tabii öpüşeceksin. Benim sevgilimsin. Nasıldı peki? Vallahi bak. Hayatım çok kızdım. Beni neden çağırmadın? Biz seninle böyle mi konuşuyoruz? Öpüşeceğiz. Çağıracağız. Ben izleyeceğim. Of ya. Vallahi. Öf.
Kalbiyle seven bir insan yerine sikiyle seven bir insanı tercih etmişse zaten o benden çoktan gitmiştir. Öpüştüğünü görürsem sikim de olmaz. Ne bok yersen ye derim. Sadece kendime üzülürüm. Verdiğim değere ve tanıyamamama.
Ayrılırım. Vururum onun topu. Burnunu sıkarım onun. Çekerim burnunu. Şiddet. <sighs> Ne yapacağım? Hayat işte.
Ben hep sevgimi başka bir kızla basmanın hayalini kurmuşumdur. Niye bilmiyorum. Onlar böyle tam işi götürürken ben basacağım. Ve ona attığım o bakış beni çok mutlu eder.
Tabii ki son derece kültürlü insanlar olarak olgunlukla karşılarım. Sonuçta o başkasını sevmiş olabilir. Bence saygı duyulmalı. Abi ne saygı duyacağım ya, amına koyarım, amına böyle ağzını burnunu kırarım. Sıçtı. <laughs> Hayır, götüne gerekirse job sokarım. O ne demek lan?
Bu hele sevgilimiz olsun da başkasıyla öpüşsün. Sevgilin olsun yeter ki. Gavat detected.
Benim sevdiğim kişi böyle bir şey yapamaz yani. Yapmaması da lazım. Çünkü ona yakışan budur ama diyelim ki oldu. Hani olur ya. Hayatlarındaki en son öpüşmeyi o an yapmış olurlar. Ondan sonra öpüşecek dudak bulamazlar her ikisi de. Bu konuda çok kuruyumdur. Kimse kusura bak.
Ya ne kadar dar düşüncelisiniz canım. Ya bana kalsa öpüşsün ama mermiden hızlı koşaysa sorun yok yani benim için.
Ne oldu oğlum? Sevgilin başkasıyla öpüştü de verecek tepki bulamadığında buradan fikir mi alıyorsun? Gereksiz headline'lar açıyorsunuz. Anasını siktiniz buranın ya. Sevgilin başkasıyla öpüşse ne yaparsın? Ayakta alkışlarım amına kodumun dingili. Mahmut abi hepsi mal.
Ben de onun sevgilisiyle öpüşürüm. Swinger Caves. Sonuçta gavat olmak bunu gerektirir. Bu başta mıslık açtı değil mi? Beni engellemiş ya. Çok gittim üstüne onun bu gece.
Vay, üzülürüm. Konuşamadım. Çok üzülürüm. İnsanım çünkü yani. Sinirlenirim. Sonra üzülürüm. Çünkü elden ne gelir yani? Yani hadi git yat, vakit hayli çok geç ol.
Yani bu soruyu o kadar normal bir şekilde sormuşsun. Hani ne yaparsın? Hani bu kadar basit bir şey yapma eyleminde bulunmam. Düşün o derece. Hani direkt finish'e geçelim. Yani sorunun bu kadar basit sorulması kıl oldum ben, anlıyor musun? Çok sinirlendim.
O threesome diye dalacak gevşeklikte adamlar yok sikerim yok sokarım demiş. Bu konuyla ilgili Gökhan Tepe'nin bir lafı var. Ben çok sevdim göz bebeğim, her ne yaşadıysan fark etmez. Hay gavat.
Şap şap öpüşsün, şop şop öpüşsün. Bu nasıl bir mantıktır lan? Sen Yaman Koper değilsin. Böyle bir hayat yaşamıyorsun. Başkasıyla öpüşecek seviyeye gelmeden bitir o ilişkiyi güzel kardeşim. Boynuzu derler bak sonra.
Sonra öpüştüğü çocukla ben öpüşürüm. Hep beraber el ele Hollanda'ya gideriz. Bu ne amına koyayım?
Yani şimdi siz komik misiniz? Sevgilim benim sevgilim bir başkasıyla.
Niye benim sevgilim mesela? Anlatsana biraz. Hayır yani adam bana biraz free takılıyormuş gibi geldi. Sevgilisi varmış gibi değil de.
Oradaki sevgilimin ne derece sevgilim olduğunu sorgularım. Çünkü bir karaktersizin hayatımda barınabileceğini düşünmüyorum. Karşısındaki kızın da nasıl bir tip olduğu ortada olur. Birbirlerini bulmuşlar derim ya, tencere yuvarlanmış. Herkes kendi yolunda. İşim olmaz bir daha.
Bunda büyütülecek ne var ki ya? Zaten şey yaparız. Öpüştükten sonra ben rahat etsinler diye bizim eve götürürüm. Klimayı falan açarım sıcak bir ortamda. Ondan sonra ikisinin de anasını sikerim. Yok bir şey yok bunda yani.
Ha diyorsun geçmişte yaşadığımız bir şey. Dilli mi geçmiş zaman? Oh! İyi laf sokarım. Of fenaydı. Üf.
Böyle gülerim işte.
Nasıl hayatım, güzel öpüşüyor mu bari kız? Yani tavsiye eder misin diğerlerine? Sarhoş musun? Ne içtin ya? Tekila şat attın değil mi yine? Hep bunlardan oluyor zaten. Neyse bir daha olmasın, tamam mı? Hadi hadi düş önüme gidiyoruz. Hadi bakayım, hadi hadi. Ne diyeyim başka?
Postların çoğunu izledim ve şunu fark ettim. Herkes şiddete meyilli. İçine bir mazoşistlik yatıyor. Onu başkasıyla öpüşürken görsem ağzını burnunu kırarım, bıçaklarım, kafasını keserim. <laughs> Ha ha yaparsa ha.
Ben galiba kesin ve kesin ayrılırdım. Biterdi abi benim için. Ben birisiyle eğer çıkıyorsam, bir birliktelik yaşıyorsam sadece beni öpebilir. Sadece bana sarılabilir. Zaten bilenler de bilir. Benim yanımda karaktersiz gevşek insan göremezsiniz. Zaten karaktersiz insanla da konuşmayı keserim.
Oo, bensiz ha? Bensiz mi yapıyorsun? Şuraya da ben de bir dilim koyayım. Hı. Hı. <laughs> Gerizekalı mısınız siz ya? Ne yapacağım? Git. Ayrıl. Git. Çok yaşa.
Ay aşkım ya, beni öpmeye bile kıyamıyor. Görüyor musun? Başka kızları öpüyor, beni seviyor. Yani başka bir sebebi yok gerçekten. Ay yerim ben onu ya.
Ben niye yaptım? Neden yaptım? Nasıl yaptım? Ya bunları sormaya hiç gerek yok bence. Hani niye yaptın, nasıl yaptın, neden yaptın? Yani olanları değiştiriyor mu? Hayır. Ya bırakır giderim yani. <laughs> Gideriz.
Şimdi benim bir sevgilim olsun. O gitse başkasıyla öpüşsün. Ben bir de onun yüzüne bakmam. Ve sonra derim ki herkes kendine yakışanı yapar. Çünkü böyle bir şey yapmak, sevgilin varken başkasıyla öpüşmek karakter meselesi. Hani ne kadar düşeceksin ki böyle bir şey yapacaksın.
Ne yaparım? Ağzını açıp ağzına sıçacağım. <laughs> Sonra tekme tokat girişeceğim ona. O kızı da döveceğim ondan sonra. İkisinin kafasını böyle klak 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 vuracağım.
Bir şey soracağım. Başkasıyla öpüştüğümü görsen ne yaparsın?
Ağzını kırarım.
<laughs> Nasıl kırarsın mesela biraz an.
Gerizekalıya bak.
Ama öpüşmedim, kırıyorsun şu an.
Ben tamamen kadına şiddete karşı olan biriyim. Ancak böyle bir orospulukta bunu unutabilirim. Hiç değilse ona gider bir tane tokat atarım. Ardından sözlerimle gururunu iki paralık eder kırarım. Çocuk tanıdık biriyse ve bizim sevgili olduğumuzu biliyorsa giderim ağzını burnunu kırarım. Ha, eğer tanımıyorsa çocuğa diklenirim. Atar gider yaparsa dalarım.
Öpüşürken görmek mi yoksa öpüştüğünü duymak mı? Yani ona göre yorum yapacağım. Çünkü ikisi arasında fark var. Duyarsam telefon açarım, ağzına tükürürüm falan filan ama görmek. Siz o anı bir yorumlasanız Allah aşkına.
Sevgilin başkasıyla öpüşse ne yaparsın?
Anasını sikerim.
Ne yaparsın?
Anasını sikerim.
Eski sikicilerden kim kaldı?
Ben.
Ay, aa, çok özür dilerim. Aa, ben böldüm sizi. Çıkayım, bitince gelirsin. Ha tamam, ben gelirim. Tabii ki kızma. Ben çok medeniyim. Hem sen beni seviyorsun. Tamam, bekliyorum ananın amında.
Ağzını sıçarım. Sen kim köpek? Sen kimle öpüşüyorsun ya? Ya önce benden ayrıl, öyle öpüş ya. Aa. Ya tamam. Ya tamam, öpüşebilirsin. Bir kereden izin veriyorum ya. Demek beni seviyorsun hala.
Ağzına <clears throat> bir şey yapmam ya. Ne yapayım? Yolun açık olsun derim. Bye bye. Merci bye derim. Güle güle.